Aethermoor Adası'nın en yüksek tepesinde, kristal mavi gökyüzünü delen bulutlar arasında on yedi yaşındaki Kazuhiro sabahın erken saatlerinde evinin geniş balkonunda duruyordu. Ellerini mermer korkuluğa yaslamış, binlerce metre aşağıdaki karanlık okyanusu izliyordu. Saçları sabah rüzgarıyla dalgalanırken gözleri o gizemli su kütlesinden ayrılmıyordu. Her sabah aynı ritüel, okyanusu izlemek, merak etmek, hayal kurmak. Kazukun, kahvaltı hazır. Annesi Miyako'nun tiz sesi mutfaktan geldi. Ve o korkuluğa o kadar yaklaşma. Kaç kez söyledim sana, tehlikeli. Kazuhiro derin bir nefes aldı. Miyako'nun endişeleri hep aynıydı. Düşeceksin, zarar göreceksin, okyanus lanetli. Ama Kazuhiro'nun kafasında bambaşka sorular vardı. Büyükannesi Tomoe'den, çocukluğundan beri dinlediği hikayeler, lanetli okyanus, karanlık derinliklerdeki gölge canavarları, kaybolmuş ruhlar ve antik lanetler. Herkes korkuyordu o sudan ama kimse gerçek sebebini açıklayamıyordu. Kahvaltıda babası Kenji gazeteyi okurken homurdandı. Yine okyanus kazası. Bir genç ada kenarına çok yaklaştımış, güvenlik güçleri zar zor kurtarmış. Görüyor musun Kazu? Dedi Miyako endişeyle. Bu yüzden o kadar uyarıyorum seni. Ama Kazuhiro'nun merakı bu uyarılarla körelmiyordu. Aksine her yasak onu daha da cezbediyordu. Ada konseyinin kurduğu katı yasalar belliydi. Hiç kimse okyanus seviyesine inemez, yaklaşamaz, hatta düşünmeye bile cesaret edemez. Bu yasağı çiğneyen kişi, eğer hayatta kalabilirse, tüm adalardan sürgün edilir, adı kayıtlardan silinir. Yüzyıllardır bu kurallara karşı gelen olmamıştı. Okul yolunda arkadaşı Hiroto ile yürürken, Kazuhiro düşüncelerini paylaştı. Sence gerçekten o kadar tehlikeli mi Hiroto? Yani sadece su işte. Hiroto endişeli bir ifadeyle etrafına baktı. Şşt! Birisi duyarsa başımız belaya girer. Öğretmen Nakamura, geçen hafta birini sadece okyanus hakkında soru sorduğu için müdür yardımcısına şikayet etti. Ama mantıklı değil ki. Neden bu kadar gizli? Bilmiyorum Kazu, ama ailem diyor ki büyük büyük dedemiz o savaşta ölmüş. Okyanus canavarları yüzünden. O öğleden sonra ikisi birlikte eski kütüphaneye gittiler. Burada adanın en yaşlı kitapları ve haritaları saklıyordu. Kütüphaneci Watanabe, seksen yaşını geçmiş bilge bir adamdı. Saçları bembeyaz, gözleri her zaman meraklı parlıyordu. Hiroto tozlu raflardan antik bir harita çıkardığında Kazuhiro nefesini tuttu. Harita üzerinde tüm gökyüzü adaları detaylarıyla çizilmişti ama okyanus kısmı tamamen beyazdı. Hiçbir işaret, hiçbir not, hiçbir ayrıntı yoktu. Ne garip, diye mırıldandı Hiroto. Her yer bu kadar detaylıyken okyanus neden bomboş? Watanabe yaklaştığında gözleri haritaya odaklandı. Yüzü aniden ciddileşti.
Bu haritalar yüz elli yıl öncesine ait. O zamanlarda okyanus yasaktı ama sesini alçalttı ve etrafına göz gezdirdi. Büyük babam bana farklı hikayeler anlatırdı. Orada yaşayan insanlardan, muhteşem şehirlerden, barışçıl halklardan bahsederdi. Kazuhiro'nun kalbi hızlandı. Gerçek mi bu hikayeler? Bilemem evladım. Büyük babam çok yaşlıydı anlattığında, kendisi de başkalarından duymuştu. Ama gözlerindeki o parıltıyı unutamam. Sanki gerçekten görmüş gibiydi. O akşam Kazuhiro uykusuzlukla geçirdi. Zihninde sonsuz sorular dönüyordu. Ya efsaneler yanlışsa, ya okyanus gerçekten lanetli değilse, ya orada gerçek insanlar yaşıyorsa? Ertesi sabah erkenden kalktı. Balkonda dururken ada çevresindeki koruyucu bariyerleri inceledi. Bu mavi enerji kalkanları adayı çevreler, hem dış tehlikelerden korur hem de kimsenin çıkmasını engellerdi. Ama o sabah batı tarafındaki bariyerlerden birinde titrek bir açıklık fark etti. Mavi ışık düzensiz yanıp sönüyordu. Arıza mı diye merak etti. Bu onun için bir fırsattı. Tüm gün o arıza aklından çıkmadı. Akşam eve döndüğünde planını yapmıştı. Sırt çantasına su şişeleri, konserve yemekler, ilk yardım malzemeleri ve küçük bir not defteri doldurdu. Ayrıca büyük annesinden kalma eski bir nefes alma cihazı da aldı. Kim bilir, belki işe yarardı. Ertesi sabah ailesine okula gittiğini söyleyerek evden ayrıldı. Aslında doğruca ada kenarına yöneldi. Koruyucu bariyerin arızalı olduğu noktaya vardığında kalbi çılgınca atmaya başladı. Eli ayağı titriyordu. Eğer yakalanırsam sürgün ederler. Ama eğer orada gerçekten bir şeyler varsa... Titrek bariyerden geçerken elektrik çarpması gibi bir his duydu. Sonra aniden adanın kenarından boşluğa düştü. Çığlık atarken aklından sadece bir düşünce geçti. Keşke paraşüt alsaydım. Yüzlerce metre hızla düştü. Rüzgar yüzünü kırbaçlıyor, nefes alamıyordu. Ama aniden düşüş hızı yavaşlamaya başladı. Etrafını mavi parıldayan bir aura sardı. Sanki görünmez eller onu tutuyor, yumuşak bir şekilde aşağı indiriyordu. Su yüzeyine temas ettiğinde beklediği sert darbe gelmedi. Bunun yerine ipeksi bir yumuşaklıkla suya gömüldü. Panikle yüzeye çıktığında nefes nefese etrafına baktı. Kendisini kristal berraklığında bir okyanusu çevreleyen küçük, tropikal bir ada üzerinde buldu. Su o kadar berraktı ki, derinlerde garip yapılar, renkli mercanlar ve biyolüminesans bitkiler görebiliyordu. Ama en şaşırtıcı olanı uzaktan gelen melodik, büyüleyici bir ses duymasıydı. Sese doğru yürürken adanın içindeki yemyeşil ormanı geçti. Egzotik çiçekler, tropik meyveler ve hiç görmediği renkli kuşlar vardı her yerde, bu cennet gibiydi.
Büyük bir kayalığın arkasından, sesi duyduğu yönden güzel bir genç kız çıktı. Uzun gümüş saçları güneş ışığında parıldıyor, deniz yeşili gözleri merakla ona bakıyordu. Giysisi inciler, mercanlar ve deniz kabuklarıyla süslüydü. Ayaklarında inci işlemeli sandaletler vardı. "Sen, sen yukarıdaki adalardan biri misin?" diye sordu kız, sesinde şaşkınlık, merak ve büyük bir heyecan vardı. E, evet, ben Kazuhiro, Aethermoor Adası'ndan. Sen, sen kimsin? Benim adım Shiori. Ben Pelagik kabilesinin üyesiyim. Gözleri mutlulukla parladı. Bu inanılmaz. Yüz yıldır kimse yukarıdan inmemişti. Büyüklerim çok ama çok sevinecek. Shiori heyecanla Kazuhiro'yu suya davet etti. Su altında nefes alamayacağı endişesiyle tereddüt eden Kazuhiro'ya gülümseyerek özel bir kabuk uzattı. Bu deniz inci kabuğu, içindeki özü yut. Böylece burada rahatça nefes alabileceksin. Bizim halkımızın armağanı. Kazuhiro tereddüt etti. Ya zehirliyse? Ama Shiori'nin samimi, masum gözlerine baktığında kabuğu ağzına attı ve özü yuttu. Aniden akciğerleri tuhaf ama rahat bir hisle doldu. Su altında nefes alabiliyordu. Shiori onu muhteşem, hayal edilemez güzellikteki su altı şehrine götürdü. Binlerce yıllık dev mercan saraylar, devasa deniz kabuklarından yapılma renkli evler, biyolüminesans yosunlar ve bitkilerle aydınlanan geniş caddeler. Kazuhiro gözlerine inanamıyordu. Bu bir rüya gibiydi. Yüzlerce insan su altında yaşıyor, çalışıyor, eğleniyor ve normal yaşamlarını sürdürüyorlardı. Çocuklar yunus balıklarıyla oynuyor, gençler mercan bahçelerinde dans ediyor, yaşlılar bilgece sohbet ediyorlardı. Bu nasıl mümkün diye hayranlıkla sordu Kazuhiro. Biz okyanusun gerçek çocuklarıyız, dedi yaşlı ama güçlü görünen bir adam yaklaşırken. Bu, Shiori'nin büyük babası Takeshi'ydi. Beyaz sakalı, bilge gözleri ve güvenilir yüzü vardı. Yüzlerce yıl önce gökyüzünde yaşayan insanlar bizimle büyük bir savaş yaptı. Gücümüzden, farklılığımızdan korktular. Ne tür güçler? Takeshi elini uzattı ve etrafındaki su dansöz gibi hareket etmeye başladı. Su, onun parmakları arasında canlı bir varlık gibi dönüyor, şekil değiştiriyor ve sanat eserleri yaratıyordu. Kazuhiro büyülenmişti. Biz su ile birleştik, doğa ile tam uyum içindeyiz. Deniz canlılarıyla konuşabiliriz, okyanus akıntılarını yönlendirebiliriz, su altında şehirler kurabiliriz. Ama yukarıdakiler bunu kara büyü olarak gördü. Shiori üzüntüyle devam etti. Savaştan sonra aramızda büyük bir bariyer oluşturdular. Onlar gökyüzünde, biz okyanus derinliklerinde yaşamaya başladık. Ve sizin insanlarınız bizim hakkımızda korkunç efsaneler uydurdu. Canavar, lanet, ölüm, hepsi yalan. Kazuhiro'nun dünyası sarsılmıştı. Ama bize öğretilen şeyler, kitaplarda yazanlar, Hepsi yalan, dedi Takeshi acıyla. Korktukları için, anlayamadıkları için yalanlar uydurdular. Biz hiç kimseye zarar vermedik. Sadece onlardan farklıydık ve bu onları korkuttu. O gün Kazuhiro, Pelagik şehrinin her köşesini gezdi. Su altında yetişen büyülü bitkiler, gökkuşağı renklerinde mercan bahçeleri, antik teknolojiler ve sanat eserleri, her şey çok farklı ama nefes kesici derecede güzeldi. İnsanlar ona çok sıcak davrandı, hediyeler verdi, yemeklerini paylaştı. Akşam olduğunda Shiori ile birlikte şehrin en yüksek kulesine çıktılar. Bu yuvarlak kulenin tepesi su yüzeyinin üstündeydi. "Burası bizim gözlemevimiz," dedi Shiori. "Yıldızları ve yukarıdaki adaları izleriz. Geceleri buraya gelip sizin ışıklarınızı görürüz. Biz hakkında hiç düşünüyor musunuz?" Her gün barışı yeniden kurmayı hayal ediyoruz. Shiori'nin sesi derin bir özlemle doluydu. Ama size yıllar boyunca öğretilenler yüzünden bu çok zor görünüyor. Kazuhiro bir hafta orada kaldı. Her gün yeni şeyler öğrendi, yeni dostluklar kurdu. Pelagik halkının zengin tarihini, sanat ve müzik kültürlerini, bilim ve teknolojilerini keşfetti. Onların hiç de efsanelerde anlatıldığı gibi olmadığını, aksine çok bilge, nazik ve barışçıl olduklarını gördü. Ama yedinci günün sabahında suyun yüzeyinden korkunç sesler gelmeye başladı. Ada konseyinin arama gemileri gelmişti. Kazuhiro'yu arıyorlardı ve çok öfkeliydiler. "Gitmek zorundayım," dedi Kazuhiro, Takeshi, Shiori ve yeni dostlarına. "Anlıyoruz," dedi Takeshi. "Ama bir ricamız var. Lütfen insanlarına gerçeği anlat. Biz hala barışı, dostluğu umuyoruz." Shiori ona küçük, parıldayan, mavi bir kabuk uzattı. "Bu seni tekrar buraya getirir ne zaman istersen ve biz her zaman seni bekleyeceğiz." Kazuhiro gözyaşlarıyla vedalaştı. Su yüzeyine çıktığında arama gemileri tarafından yakalandı. Ailesinin ve arkadaşlarının sevinçli ama endişeli yüzlerini gördü. Ama konsey üyeleri çok öfkeliydi. "Okyanusa indin, bu yasak, ceza ölümdür," diye bağırdı konsey lideri Yoshida, kırmızı yüzü öfkeyle çarpılmıştı. "Ama orada harika insanlar var. Onlar bizim düşmanımız değil. Her şey yalan." Kazuhiro çaresizce açıklamaya çalıştı. "Yeter. Pelagik büyüleri seni etkilemiş, beynini yıkamışlar. Hemen karantinaya alınacaksın ve sürgün edileceksin." Ama Kazuhiro vazgeçmedi. Karantinada olduğu günlerde bile gardiyanlarına, ziyaretçilerine anlattı. Arkadaşı Hiroto'ya, ailesine, öğretmenlerine anlatmaya devam etti. Başta kimse inanmadı ama Kazuhiro o kadar samimi, o kadar detaylıydı ki bazıları şüphelenmeye başladı. Özellikle büyükannesi Tomoe çok ilgiliydi. "Büyük babam da benzer şeyler anlatırdı," dedi bir gün ziyarete geldiğinde.
Belki de gerçek bizim bildiğimizden çok farklıdır Kazu-kun. Yavaş yavaş ada halkı arasında tartışmalar başladı. Genç nesil özellikle çok merak ediyordu. Konseyin yasakları ve tehditleri giderek sorgulanmaya başlandı. Aylarca süren kampanyadan sonra nihayet konsey baskılara dayanamadı ve Kazuhiro'nun sürgün cezasını erteledi. Ama onu hala gözetim altında tutuyorlardı. Bir gece Kazuhiro gizlice Shiori'nin verdiği büyülü kabuğu kullanarak tekrar okyanusa indi. Shiori onu sahilde bekliyordu, sanki geleceğini biliyormuş gibi. "Nasıl gidiyor yukarıda?" diye sordu merakla. "Yavaş yavaş değişiyor. İnsanlar sorular sormaya, gerçeği merak etmeye başladı." Bu harika haber. Belki de barış gerçekten mümkün. O gece detaylı planlar yaptılar. Eğer Kazuhiro üstteki insanları ikna edebilirse, Takeshi ve diğer pelagik liderleri açık bir barış görüşmesi yapmaya hazırdılar. Aylar geçti. Kazuhiro'nun anlattıkları adadan adaya yayıldıkça, insanların görüşleri köklü bir şekilde değişmeye başladı. Özellikle genç nesil gerçeği öğrenmek, yasaklanan hikayeyi dinlemek istiyordu. Konseye büyük toplumsal baskı yapıldı. Sonunda mecbur kalan konsey lideri Yoshida teslim olmak zorunda kaldı. "Tamam," dedi kırgınlıkla. "Eğer bu pelagik halkı gerçekten barış istiyorsa sınırlı bir toplantı yapalım. Ama bu çok riskli." Tarihi gün geldiğinde Kazuhiro iki halk arasında köprü kuran aracı oldu. Su yüzeyinde gökyüzü insanları ile okyanus halkı yüzyıllardır ilk kez karşı karşıya geldi. Takeshi, Yoshida'ya barış niyetiyle elini uzattı. Yüzyıllık bu yanlış anlaşılmayı ve düşmanlığı sona erdirelim. İlk başta büyük bir gerginlik vardı ama Pelagik halkının barışçıl doğası, bilgileri ve güzellikleri karşısında gökyüzü insanları şaşkınlığa uğradı. Onların efsanelerde anlatılanlar gibi hiç olmadığını gözleriyle gördüler. "Biz sadece farklıyız," dedi Shiori, konsey üyelerine sakin bir sesle. "Ama hepimiz aynı gezegenin çocuklarıyız, aynı okyanusları ve gökyüzünü paylaşıyoruz." Haftalarca süren zor müzakereler sonunda iki halk arasında kapsamlı bir barış ve dostluk anlaşması imzalandı. Artık okyanus ile gökyüzü arasında serbest seyahat mümkündü. İki kültür birbirinden öğrenmeye, ticaret yapmaya ve dostluk kurmaya başladı. Kazuhiro ve Shiori bu yeni barış döneminin öncüleri ve sembolleri oldular. Kazuhiro su altında yaşamayı öğrenirken, Shiori düzenli olarak gökyüzü adalarını ziyaret etmeye başladı.
"Merakımız ve cesaretimiz bizi gerçeğe götürdü," dedi Kazuhiro. Bir akşam ikisi birlikte şehrin tepesinde otururlarken. "Ve senin cesaretin iki dünyayı sonsuza kadar birleştirdi," diye yanıtladı Shiori. Üstlerinde gökyüzü adaları barış içinde parlıyor, altlarında okyanus derinlikleri artık gizlerini saklamıyordu. Unutulmuş okyanus artık unutulmamıştı. Ve iki halk, farklılıklarını güç haline getirerek birlikte çok daha güzel ve zengin bir dünya yaratmaya başlamıştı. Yıllar sonra evli olduklarında ve çocukları olduğunda Kazuhiro bu hikayeyi yazmış ve şöyle bitirmişti: "Bazen en büyük keşifler en çok yasaklanan yerlerde gizlidir. Merak korkudan, sevgi nefretten, barış savaştan daha güçlüdür. Ve gerçek dostluk tüm engelleri, tüm yasakları, tüm ön yargıları aşar." Unutulmuş okyanus artık hatırlanıyordu ve bu sadece güzel bir başlangıçtı.